Akıllı Ulaşım Yarışması'nda proje detay raporunun tahmini maliyet ve proje zaman planlaması başlığına bakıyoruz. Maddelerimize bakalım. Projenin tahmini bütçesi hakkında bilgi verin. Burayı arkadaşlar aslında tablo halinde açıklıyoruz ve bu tabloyu alt metinle destekliyoruz. Bütçe planlaması malzemeler başlığı altında verilen bir malzeme fiyatlarına ve üretim yöntemlerinden açıklanan malzemenin fiyatları toplanarak elde edilmiş tablo sunulmalıdır. Buranın içerisine prototip maliyetini de ekleyebilirsiniz. Yani projenin prototipi için ayrı bir fiyat listesi, gerçek hayatta kullanılacak olan ancak bizim üreteceğimiz kısım için ayrı bir fiyat listesi ve seri üretime geçildiğinde tahmini bir fiyat listesi ortaya konulabilir. Üç farklı liste. Projenin en az maliyetle uygulanabilir olma durumu hakkında bilgi veriliyor. Yani burada aslında sizin kullandığınız parçalar yerine kullanılabilecek malzemeler varsa eğer daha uygun fiyatlı olan, bunlar hakkında bilgi verin diyor. Tabii bu bilgileri verirken bunun işte malzemenin ömrü olsun, kullanım şekli değişiyor mu değişmiyor mu? Bunlara açıklık getirmemiz gerekiyor. Bunları açıklamamız gerekiyor. Diğer bir başlık, bu kısımda ürünün tasarım, üretim ve test süreçlerini içeren bir zaman planlaması ve kullanılacak malzeme listesi hazırlanmalıdır. Yukarıda zaten malzeme listesine değinmiştik. Burada aslında bir zaman planlaması yapmanızı istiyor. Ürünün e, tasarım kısmını ne zaman, hangi süreçte yaptınız, ne kadar sürdü, karşılaştığınız zorluklar neler, yine üretim ve test, üretim ve test süreçleri hakkında da yine bu çizelgeye, bu zaman çizelgesi üretim ve test süreçlerini de ekleyerek yapabiliyorsanız bir de altında yorum yapmanızı istiyor bu konuda. Proje planınıza bağlı olarak maddi yönden hangi harcamaları hangi dönemlerde yapacağınız yazılmalı. Yani şunu diyebiliriz, işte prototip aşaması yaklaşık Ağustos ve Eylül aylarında yapılacaktır ve işte bu kısma şu kadar para harcanacaktır, şu malzemeler temin edilecektir gibi. Bunu gerçek hayata geçirilebilirlik noktasında da yine eğer diyelim ki bir pilot bölgede uygulandı, bu pilot bölgede hangi tarihlerde işte ne kadar kişinin çalışması gerektiği, ne kadar para harcanacağı bu noktada aylara bölünerek ya da haftalara bölünerek verilebilir. Burada klasik yöntem aylar üzerinden gidilerek yaklaşık beş altı ay yayarak tamamlamaktır. Piyasada benzer projeler varsa piyasadaki diğer projelerle birlikte maliyet karşılaştırılması yapılmalı. Yani şöyle bir benzer proje var, orada şu şu parçalar için, şu ekipmanlar için şu fiyat kullanılmış ama biz mümkünse eğer onlardan daha ucuz ya da daha kaliteli, daha işlevsel, daha kullanılabilir şekilde tasarlıyoruz deyip Kendi malzemelerimizin maliyetlerini burada vermeliyiz. Zaman planlamasında iş paketleri, yani şu iş şu tarihte şu kadar paraya yapıldı gibi. İş tanımları, o işlerin neler olduğu ve süreçleri ayrıntılı bir şekilde açıklanmalı. Bunu bir tablo ya da zaman çizelgesi olarak da verebilirsiniz. Yani yukarıda yaptığınız zaman çizelgesinin altına yerleştirebilirsiniz ya da maliyet tablosundan bir sonraki tabloya bunu yerleştirebilirsiniz. Örnek projemize bakalım. Uygulamayı örnek olarak bir kavşak üzerinde test etmek hem yasal izinler hem de maliyet açısından bizim için mümkün olmadığından bir prototip hazırlanmıştır. Yani bunlar artık gerçeğin küçültülerek bir şehir, küçük bir şehir kurmuşlar prototip üzerinde ve onun üzerinde bu işlemleri yapmışlar. Teknofest proje desteğine hak kazanmamız durumunda trafiğe kapalı bir arazide sistemin yazılımı üzerinden haberleşmesi ve navigasyon entegrasyonu yöntem kısmında belirtildiği gibi test edilecektir demiş. Haberleşme ekipmanının ve yazılım maliyetinin bütçe içerisinde oldukça yüksek meblağlarda olduğu gözükmektedir. Yazılım kısmı prototip aşamasından sonra yeniden değerlendirilerek maliyetin uygun bir sınıra çekilmesi için gerekli çalışmalar yapılacaktır. Haberleşme ekipmanlarında kullanılan X B R F modülleri, yani radyo frekanslı modüller yerine daha kısa menzilli haberleşme ekipmanları bu kısımda tasarruf sağlayacaktır. En az maliyetle bu şekilde işin içinden çıkabiliriz demişler aslında. Buradaki başlığımızda bu kısımda ürünün tasarımı, üretimi ve test sürecini içeren bir zaman planlaması e, yapılması gerekiyordu. Ve kullanılacak malzeme listesi hazırlanmalı demiş. Burada malzeme listesini hazırlamışlar. Bir prototip listesi bu. Prototip malzeme listesinin toplam tutarı dört yüz elli bir T L. Burada üretim ve test süreçlerini içeren bir zaman planlaması yok. Oradan puan kırılmıştır. Burada aynı planı altı aylık sekiz aylık zaman dilimlerine yayarak bunu ay ay iş paketleri olarak açıklamamız gerekiyor. Proje planınıza bağlı olarak maddi yönden hangi harcamaları hangi dönemlerde yapacaksınız? Şimdi bakın aşağıda uygulama malzeme listesini vermiş. Yani artık gerçek hayata dönerse bu ne oluyor? Bunların karşısına bir de aylarını yazmış olsalardı buradan da yine tam not alabilirlerdi. Yukarıda finale kalması durumunda demişler harcamaların Ağustos ayında gerçekleşeceği, yani bir ayda tamamlanacağı belirtilmiş. Buradaki maliyet altı adet trafik ışığı için verilen maliyet. Yazılım tek seferlik ama diğerlerini topladığınız zaman altı adet trafik ışığı için bir maliyet tablosu çıkartmışlar. Bütçe planlaması malzemeler başlığı altında verilen malzeme fiyatlarına ve üretim yöntemlerinde açıklanan malzemelerin fiyatları toplanarak elde edilmiş tablosu sunulmaktadır. Zaten burada da esas uygulama tablosunu biraz önceki gibi vermişler. Piyasada benzer projeler varsa piyasadaki diğer projelerle birlikte maliyet karşılaştırılması yapılmalıdır kısmında ne demişler? Tablo yedi nokta ikide hesaplanmış olan yazılım ve uygulama maliyeti tek seferlikmiş. Bu maliyet çıkartıldıktan sonra her altı trafik lambası için maliyetimiz beş yüz elli iki T L'dir. Malzeme listesinde yer alan yazılım ve navigasyon entegrasyonu maliyeti tek seferlik olup tüm çalışmalarda kullanılabilecektir. Yani tek sefer ödenecek.
Ve gerisinde sadece altı trafik lambası için beş yüz elli iki T L ödenecektir. Bu entegrasyonu Finex Media tarafından sağlanacaktır. Yani bir yazılım şirketi ismi vermişler burada görüştükleri. Navigasyon sistemi Başarsoft tarafından gerçekleştirilen Milli Navigasyon Yazılımı YolBil olarak belirlenmiştir. YolBil iki bin on beş TÜBİTAK desteğiyle üretilmiş bir navigasyon sistemidir diye de milli ve yerli vurgusunu yapmışlar. Bir başka başlık yine aslında bunun devamı ve projenin en az maliyette uygulanabilir olma durumunu yine burada belirtmişler. Navigasyon cihazı olan acil müdahale araçlarına ya da ekip, ekiplerin akıllı telefonlarına A P K'lar ya da A P P'ler yüklenebilmektedir. Bu nedenle herhangi bir maliyet bulunmaktadır. Bakın burada daha az bir maliyet ortaya çıkartıyorlar. Daha azaltılabildiğini gösteriyorlar. Cihazlar arasındaki haberleşmeyi Kapadokya G S M Shield ile sağlayacağız. Burada sağlanacaktır, e, denmesi gerekiyor. Projenin başında her bir trafik lambasının kontrolünü X P radyo frekanslı modülleriyle Metronet kablolu internet altyapısını kullanarak tasarlanmıştı. Burada sanırım bir değişiklik yapmışlar. Radyo frekanslı modüllerin ve internet hizmetinin maliyeti nedeniyle Kapadokya G S M Shield modülü kullanarak uygulama bölgesindeki kavşakta bulunan tüm trafik lambalarını tek bir merkezden kontrol edebilir duruma getirmişler. Yani doğal olarak burada en az maliyette vurgu yapmışlar. Yalnızca bir G S M kart ile mobil verisini kullanarak kablolu internet ve Wi-Fi modülleri maliyetinden kurtulmuşlar. Bu durumda her bir trafik lambası başına yaklaşık dört yüz yetmiş iki T L'lik bir kazanç sağlamışlar diyebiliriz. Piyasada benzer projelerle kıyaslamasına bakalım. Benzer sayılabilecek akıllı trafik ışıkları yönetimi adlı projede trafik yoğunluğunun optimizasyonu üzerine çalışılmıştır. Kavşaklarda zemin altına döşenen manyetik sensörler, haberleşme modülü ve sistem modülünün maliyeti kırk bin T L'dir. Bunların sekiz bin T L yaklaşık olarak. Bu da yazılım dahil olmak üzere. Burada çok büyük bir farklar ortaya çıkıyor. Kavşakta bulunan yol başına altı yüz on dolarlık bir maliyet varken yazılım için bin üç yüz elli dolarlık bir maliyet çıkmış. Bu projede ise beş yüz kırk dolar yani beş bin T L kavşak başına maliyet, trafik lambaları sayısının artması bu maliyeti lamba başına yüzde iki olarak etkiliyormuş. Yani yedi yüz bir T L, yani bunu dolar cinsinden verecek olursak seksen iki dolar artı kablo döşeme işçiliği. Bu maliyete ek olarak G S M kartının internet veri kullanım maliyeti kullanılan operatöre göre aylık değişmektedir diyor. Buradaki yapılan iş planı, yani iş paketlerini, iş tanımlarını, e, ayrıca yapmışlar ve süreçleri ayrıntılı bir şekilde tablo haline dökmüşler. Yani proje özetini on birinci ve on ikinci ayda, ön değerlendirme raporunu on ikinci ay ve iki bin yirmi birin birinci ayında, detay raporunu dördüncü ay, beşinci ay ve yedinci ayda bitirmişler. üç D tasarımı birinci ayda başlamışlar iki bin yirmi bir birinci ayında, Mart'ında son bulmuş. Son ay bir kez daha burada güncelleme yapmışlar. Prototip üretimi beşinci ve altıncı ayda, test aşaması ise yedinci ayda tamamlanmış.